Beş tane kelimemiz var. Uygun boşluklara yerleştireceğiz kelimeleri. Kelimelerin anlamlarına bakalım öncelikle. Responsible, sorumlu, punctual, dakik, honest, dürüst, patient, sabırlı, sociable, sosyal. Birinci sorumuz, our teacher always wants us to be. Bizim öğretmenimiz bizden olmamızı ister. Her zaman olmamızı ister. Öğretmenimiz bizden nokta nokta olmamızı ister. For classes. Derslere nokta nokta olmamızı ister. So we never come late for school. O yüzden biz hiç okula geç kalmayız. Hangisi uygun? Tabii ki dakik olmamızı ister. Yani sorumlu olmamızı ister, dürüst olmamızı ister, sabırlı olmamızı ister ya da sosyal olmamızı ister. İkinci cümleyle bağlantılı değil. O yüzden cevabımız punctual olacak. Punctual. Dakik olmamızı ister. İkinci cümlemiz she is a great mother. O harika bir anne. She is really, o gerçekten nokta nokta with her children. Çocuklarına çok nokta nokta and she never shouts at them. Onlara hiç bağırmaz. Yani çocuklarına karşı çok sorumlu mu? Honest, dürüst mü? Sabırlı mı? Sosyal mi? Tabii ki patient, sabırlı diyeceğiz. Patient. Üçüncü sorumuz the school is, okul nokta nokta for the safety. Güvenliği için, çocukların güvenliği için, okul saatlerinde çocukların güvenliği için ya da güvenliğinden okul, tekrar söylüyorum, okul saatlerinde çocukların güvenliğinden sorumlu, dürüst, sosyal. Tabii ki sorumlu olacak. Responsible diyoruz buraya da. Bazen kelimelerin anlamlarını bilmeseniz bile cümlenin gelişinden çıkarabilirsiniz. Sue is a person. Sue nokta nokta bir insandır. She enjoys being with people. İnsanlarla olmayı sever. Yani insanlarla olmayı sevdiğine göre dürüst değildir. Kalanlardan bakıyor çünkü. Dürüst olmaz. Sociable, sociable, sosyal bir insandır. İnsanlarla olmayı sever. Beşinci sorumuz you can trust John. John'a güvenebilirsin. He is an, o nokta nokta bir insandır. He never tells lies. Asla yalan söylemez. Ne kaldı zaten? Honest, dürüst bir insandır. Asla yalan söylemez.